Namazı için niyet edelim.
Peki şimdi İdil'e bırakalım sözü, cenaze töreni başlamak üzere. İdil, çok büyük bir yoğun bir kalabalığın olduğunu söylemek mümkün olacaktır.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rızası
On binler belki de Levent'te Ferdi Tayfur'u sonsuzluğa uğurluyor. Söz sende.
aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine.
Evet, Cem Açıkgöz, çok yoğun bir kalabalık var. Şu anda da cenaze namazına geçildi. Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde yoğun bir kalabalık olduğunu söyleyebiliriz.
Allahu Ekber.
Zaman zaman da sağlık sorunu yaşayan kişiler oluyor. Ona da burada sağlık ekiplerinin hemen yardıma koştuğunu söyleyebiliriz şu anda.
Allahu Ekber.
Usta sanatçı Ferdi Tayfur, 79 yaşında hayatını kaybeden usta sanatçı Ferdi Tayfur İstanbul'da son yolculuğuna uğurlanıyor. Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde düzenlenen törenin akabinde Yeniköy mezarlığına, aile mezarlığına defnedilecek diyebiliriz.
Allahu Ekber.
Ekip arkadaşım Sipan Turgut'la birlikte canlı görüntüleri Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nden ekranlara getiriyoruz. On binler şu anda cami avlusunu doldurmuş durumda. Bir yandan onun da drone görüntüleri hemen yan ekranda ekranlara geliyor. Şu anda 79 yaşında hayata veda eden usta sanatçı Ferdi Tayfur'un cenaze namazı kılınıyor.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Sonrasında ise Yeniköy Aile Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlanacak usta sanatçı.
Ruhuna, cümle geçmişlerimizin de ruhlarına, bilhassa Allah rızasına. El Fatiha.
Şu anda Fatiha okunuyor. Böbrek yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetmişti usta sanatçı Ferdi Tayfur
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve aleyhim ecma'in.
ve şu anda Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde son yolculuğuna uğurlandığını söyleyebiliriz.
Emma ba'd. Rabbimiz Teala son yolculuğuna uğurladığımız arabeskimizin en değerlilerinden Ferdi Tayfur Beyefendi'ye gani gani rahmet eylesin.
Törene MHP lideri Devlet Bahçeli katıldı. Yanında hemen Meclis Başkan Vekili Celal Adan yer alıyor. Yine Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve yine
Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Ahiret yolculuğunu kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin.
MHP Genel Başkan Başdanışmanı MHP Genel Başkan Başdanışmanı Eyüp Yıldız,
Kendisi bu dünyadayken en önemli meslek olan kalp kazanmayı kendisine bir şiar edinmişti.
İstanbul Valisi'nin de yine burada olduğunun altını çizelim.
O artık Bugün toprağa gömülen bir kişi değil, adeta kalplerde yeşerecek olan bir çınarın filizlerini her daim ekmiş bulunuyordu.
Cenaze namazı kılındı. Yeniköy Camii'nde son yolculuğuna uğurlanacak usta isim, milyonların Ferdi babası İstanbul'da bugün son yolculuğuna uğurlanıyor.
O yüzden bakınız bugün insanlar sadece Ferdi Tayfur Beyefendi'ye, Ferdi ağabeylerine, Ferdi babalarına sırf o iyi bir insandı diyebilmek için buradalar.
Antalya'da hayatını kaybetmişti. Marmaris'te bir süredir gözlerden uzak bir yaşam sürüyordu. Böbrek yetmezliği nedeniyle Antalya'da tedavi gördüğü özel bir hastanede hayatını kaybetti usta isim.
Evet, o bizim için büyük bir kayıp. Hani bizler için diyordu ya, hani en sevdiğini kaybettiğinde için yanar, yanar, yanar ya, işte ben de en sevdiğimi kaybettim, gözyaşlarımla onu anıyorum dediğinde bile o gözyaşlarının kalplerimize işlediği gibi bugün aynı şekilde kendisinin hatıralarıyla gözyaşlarını döküyoruz.
MHP lideri Devlet Bahçeli de şu anda cenaze töreninde yer aldı. Evet. Şu anda hocanın da çok anlamlı bir konuşma yaptığını söyleyebiliriz. MHP lideri Devlet Bahçeli de dikkatle dinliyor. MHP liderinin de çok duygulandığını söyleyebiliriz.
Kendisinin hatıralarıyla adeta onu yad ediyoruz. Şimdi kendisini tanıyanları, bilenleri, sevenleri olarak kendisini iyi bir insan, Müslüman bir beyefendi olduğuna şahitlik eder misiniz?
Şu anda helallik istenecek. Akabinde ise MHP lideri Devlet Bahçeli'nin duygu dolu anlar yaşadığını söyleyebiliriz.
Helal ediniz.
Akabinde ise
Helal ediniz. Rabbimiz Teala kabul eylesin.
buradaki cenaze töreninin hemen ardından
Cennet eylesin. Kendisini
Yeniköy mezarlığına, aile mezarlığına defnedilecek usta isim.
ahirette, cennette buluşmayı Allah nasip eylesin. Hepinizden razı olsun. Rıza lillah. El
Evet, çok yoğun bir kalabalık var. Bunu söyleyebiliriz. Zaman zaman bizler de zorluk yaşıyoruz ama şu anda yine Fatihalar okunuyor.
Şu.
Akabinde ise
Müsaade edelim, cenazemizi çıkartalım.
artık buradaki törenin sona erdiğini söyleyebiliriz. Evet. Canlı görüntüleri ekranlara getiriyoruz. Şu anda usta sanatçı Ferdi Tayfur son yolculuğuna uğurlanıyor. Yoğun bir katılım var. Zira son yolculuğunda yine bırakmak istemiyor binlerce kişi usta sanatçı Ferdi Tayfur'u. Canlı görüntüleri de ekranlara şimdi ekip arkadaşım Sipan Turgut'la birlikte getiriyoruz.
Evet, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli sevgili izleyiciler, Ferdi Tayfur'un tabutunu omuzladı. Hakikaten arabesk müziğinin efsane ismi, dev ismi, binlerin, on binlerin katılımıyla şu dakikalarda sonsuzluğa uğurlanıyor. İşte hakikaten insanın boğazının düğümlenmemesinin mümkünatı yok. Ne demişti MHP lideri? Emmoğlu şimdi yetim kaldı demişti. Meleşir kuzuların sesiyle ölen bir garibin yasına gelen Çukurova'nın yanık ve yakıcı sesi ne yazık ki sevenlerini hüzne boğdu demişti ve hakikaten kelimeler boğazıma düğümleniyor dedi. Üzüntümü tarif ve telif edecek kelime bulamıyorum dedi. Ferdi Tayfur'un vefatı bir parçamı alıp götürdü dedi. Az önce helallik alınırken de MHP lideri Devlet Bahçeli'nin duygu dolu anlar yaşadığını ekranlarınıza getirmiştik sevgili izleyiciler. Çünkü ilk duyduğu an itibariyle yaptığı açıklamada MHP lideri Ferdi Tayfur'un vefatı bir parçamı alıp götürdü. Yerinde huzur bulsun, mekanı cennet olsun, Cenab-ı Allah rahmetiyle muamele etsin, aziz milletimizin sevdalılarının hepsinin başı sağ olsun dedi. On binler sevenleri tekbirle dev ismi, arabeskin dev ismine Ferdi Tayfur'u sonsuzluğa uğurluyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli de yine tabuta omuz verenler arasındaydı. Ferdi Tayfur'un tabutunu omuzladı ve son görevini Ferdi Tayfur'a, arabeskin kralına, dev isme gerçekleştirdi Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli. MHP lideri Devlet Bahçeli ile birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Celal Adan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Başdanışmanları, MHP'li milletvekilleri, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım, Ülkü Ocakları İstanbul İl Başkanlığı, Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkanlığı, İl Teşkilatı da yine cenazeye katılanlar arasında. Evet, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin bir tarafta çıkışını göreceğiz. Diğer tarafta da avluyu görüyoruz sevgili izleyiciler. Binler Ferdi Tayfur'a veda ediyor. MHP lideri Devlet Bahçeli de orada tabuta omuz verenler arasındaydı ve tekbirlerle Ferdi Tayfur sonsuzluğa uğurlanıyor.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli cenaze töreninde Ferdi Tayfur'un Levent'te Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde düzenlenen cenaze töreni ve cenaze aracı da şu dakikalarda ayrılıyor. Hemen drone görüntüsüyle görebiliyoruz, uzaktan görüyoruz ama hakikaten katılımın yoğunluğunun çok fazla olduğunu söylemek. Sevenleri Ferdi Tayfur'u bir an olsun yalnız bırakmıyorlar. Ferdi Baba sloganlarını duyuyoruz sevgili seyirciler. 85 milyon Ferdi Tayfur'u uğurluyor. Dev ismi, arabesk ismin Ferdi Tayfur'u sonsuza uğurluyorlar ve Ferdi Tayfur'un naaşının bulunduğu